Selam Ömer. Polisleri atlatman bir harikaydı. Mal nerede? Alın götürün. Seni kutlarım dostum. Sen bu grubun en mükemmel adamısın. Bir tanesi. Senin gibi üç adamım daha olsun dünyaları kazanırdım. Hepimiz sana teşekkür ediyoruz.
Yeter, kısa kes Rasim Bey. Bugün senin yaptığını hiçbir zaman unutmayacağım.
Bu öfkenin sebebi Mehmet mi?
Tüm yaşamı boyunca gece gündüz demeden senin için çalıştı. Halbuki sen onu bir hayvan gibi öldürttün.
Polisin eline geçseydi konuşurdu. Bu da bizim için hiç iyi olmazdı Ömer. Mehmet ölümü kendi seçti.
O yaşamak istiyordu. Ölmek değil. Hayatı boyunca bir yuvası, bir evi olsun istiyordu.
Bizim işte bu kadar duygusallığın yeri yoktur. Polis bizim için en büyük tehlikedir.
Bu kadar yıldır seninle birlikte çalışıyorum. Senin bu kadar adi, riyakar olduğunu bilmezdim.
Bundan sonra seninle çalışmıyorum.
Aptallık etme Ömer. Benimle çalışmaktan vazgeçersen yaşatmam seni. Bunu böyle bil.
Bak Rasim, senin tehditlerine karnım tok. Bugünden itibaren adımı defterden sil.
Benden ayrılan ölür, bunu bilmiyor musun?
Senin yanında yaşamak da bir, ölmek de bir. Ben gidiyorum.
Dur Ömer. Son pişmanlık fayda getirmez. Dur, dur diyorum. Aptallık etme Ömer. Salak! Onun ölmesini istemiyorum.